Tamam. Bana
Mehmet, başka arabamız var mı bizim ya? Bunlar bir tanesi bir koli geçiyor değil mi?
Tamam abi.
Çiftleştirme yapmayacağız. Tamam.
Tuzla Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü Atölye Sorumlusu Adem Ordukaya. Tuzla Belediyesi olarak on yedi mahalleden her gün ekmek toplamaktayız. Ekmek kutularımız var. Sitelerde ve belli başlı yerlerde on yedi mahallemizde dağınık bir şekilde konteynerlarımız var. Bu konteynerleri atıyorlar. Biz de bu konteynerlerden her gün toplamaktayız. Topladığımız ekmek miktarı yıllık üç yüz altmış iki tondur. Bu ekmekleri anlaşmış olduğumuz firmaya vererek karşılığında ihtiyaç sahiplerine koli almaktayız. Almış olduğumuz kolileri Gönül Elleri Çarşımız olarak tespit edilen ailelere dağıtılmaktadır. Tüketilmeyen bayat ekmeklerin ihtiyaç sahibi vatandaşlara yardım kolisi olarak dönüştürüyoruz. üç yüz kilogram bayat ekmeğe bir koliye yardım alıyoruz. İçerisinde temel gıdalar, yağ, bulgur, makarna, tuz, salça gibi malzemeler var.